Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda e, birazcık sohbet edeceğiz ve burada yüz yirmi tane çevirme hakkımız var şans hazinesinde. Birlikte onları çevireceğiz. Ne kadar e, yüz yirmi tane de ne kadar e, kahraman parçası geliyor onu göreceğiz. E, sohbet edeceğimiz konu da hangi paketler alınmalı, hangi paketler gereksiz, az yatırım yapıyorsanız hangileri gerekli, E, orta düzeyde yapıyorsanız hangileri gerekli, onları konuşacağız sizlerle birlikte. Şimdi başlayalım. İlk önce şans hazinesinden başlayalım arkadaşlar. Ee, bakalım ne kadar gelecek yüz yirmi çevirmeye, sandıklar dahil. Şimdi otuz tane e, Natasha parçam var. Şöyle basalım. otuz taneden bakalım kaç tane gelecek. <clears throat> Arkadaşlar bu arada videolarıma e, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. <clears throat> Bu videoların yorumlarını, her videoların yorumlarını okuyorum daha doğrusu ve gerçekten seviniyorum iyi yorumlarınızı gördükçe. Şimdi ilkinden beş beş bir geldi. Bunları hızlı yapalım. Şöyle bir tane daha geldi. otuz tane vardı. Şu an kötü geliyor. otuz beş tane daha geldi. beş tane, yedi tane oldu. Vay, buradan çok güzel geldi. on dört tane. Buradan idare eder. Pek iyi değil. Kötü. Bayağı kötü. Burada onlu açmaya özen gösterin. Çünkü her onluda bir tanesi ücretsiz olarak geliyor. Güzel, on bir tane daha geldi. <clears throat> dört tane daha geldi. dokuz beş. Tamam. Elmas harcamak istemiyorum. Ben buraya elması harcamıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Elmasları ben sadece V I P'ye harcıyorum. Yani size de tavsiye ederim. Eğer buradan ee, bu pak şuradan pakette alıyorsanız eğer. Burada bir iki bin T L'lik paket var. Onu alıyorsanız eğer elmasınızı kesinlikle harcamayın. Şimdi otuz tane vardı. Ee, yüz on. Şu önce sandıkları da alalım. yüz on altı tane varmış. Yan tarafta gelen bu beceri kitabı da çok değerli bu arada arkadaşlar. yirmi, otuz ve bir elli tane daha geldi. Toplamda iki yüz otuz tane, yani toplamda iki yüz parça geldi arkadaşlar. Bu mükemmel bir şey. Şimdi eğer ee, hani şöyle orta düzeyde paket alıyorsanız, hatta bunu hiç söylemeyeyim, en baştan başlayayım, pardon. E, toplamda iki yüz parça çok iyi geldi. Şimdi ben e, ikinci hesabıma geçiyorum. Buradan size detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Hangi paketler değerli, hangileri değersiz. Şimdi unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Şurada Eğer hani düşük yatırım yapıyorsanız ve kahraman paketi geldiyse eğer, e, mesela diyelim ki okçusunuz. Okçu oynuyorsunuz. Tamam, bunu binici, savaşçı falan diye de, e, aynısını düşünebilirsiniz. Mesela, e, şu kahraman yeni geldiğinde, e, paketler sunuyor arkadaşlar size ve, e, savaş bileti gibi bir şey sunuyor. Onu kesinlikle almanız gerekiyor ve kahraman paketinde ne kadar alırsanız sizin için o kadar iyi olur. Çünkü, e, sonrasında bu kahramanı yükseltmeniz çok daha zorlaşacak. Ondan dolayı ilk çıktığında çıkan paketten almanızı tavsiye ederim. İlk önce bunu söyleyeyim size. Ve ayrıyetten bunun bir de, e, silah ekipmanı var. O ekipmanın da eğer çok fazla yatırım yapmıyorsanız onun savaş biletini alın. O savaş bileti sizi çok, e, öne geçirir. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz T L civarındaydı. Eğer, e, onu almak, almak isterseniz kesinlikle onu alın. E, sadece kendi biriminizin alın ama. Eğer az yatırıyorsanız, çok yatırıyorsanız sorun olmaz. E, örnek veriyorum, okçuysanız Natasha'nın, e, silah bileti geldiği zaman Natasha'nınkini alın. beş yıldız yapmak çünkü biraz maliyetli. Şimdi, e, mağazamıza geçelim şurada. Şöyle buraya, buradan bir ç-, ha, şurayı göstereyim ilk önce. Aylık paketler her zaman değerli arkadaşlar. Şimdi ilk önce düşük bütçeliler için konuşacağım. E, düşük bütçeliler için örnek veriyorum. Bu her zaman işinize yarar. E, kırk ta-, kırk saat veriyor mesela iki yüz otuz T L'ye. Ayrıyetten buradan da saatler veriyor. Her türlü, e, alınabilir haftalık ama çok mu lazım? Çok aşırı lazım değil. Ondan sonra buraya geldik. Burada sadece bir tanesini seçebiliyoruz. dört yüz elli T L'ye kırk beş saat buradan, e, kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş artı yani doksan saati falan denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu da hızlandırma için iyi. Ee, şöyle geldik. Mesela Şafak Yolu bileti. Bunlar mesela çok değerli verilen paraya göre. Mesela dört yüz elli T L veriyorsun. altmış saat hızlandırma, e, ve yirmi evrensel, ayrıyetten, e, bin iki yüz tane elmas falan filan. Bu da mesela değerli. Bunu alınabilir. <clears throat> Mesela bunlar işte savaş emri. Bunlar çok, e, nadir. İşte arada gelen biletler. Mesela ne veriyor? Bakalım. dokuz yüz T L'ye, e, doksan tane kahraman parçası veriyor. yirmi yedi tane. Bu işinize yarar mı bilmem. E, otuz dört saat veriyor ve iki K. Yani şunun için işte alınabilir. Ama düşük yatırımcıysanız bunu almanızı tavsiye etmem yine. E, burada ekipman için var arkadaşlar. Ekipmanda yani şu bu etkinlikte puan veriyor. Burada yirmi K güzel. Turuncu ekipman sandığı, iki K elmas, altmış enerji çekirdeği. Yine düşük yatırımcılar için çok alınması önerilmez.
Buraya geçtim zaten. Şimdi, e, şöyle geçelim geçelim. Düşük yatırımcılar için yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani, e, oyun biraz pakete yönelik ilerliyor. Ondan dolayı düşük yatırımcıysanız biraz işiniz zor. Doğru ilerlemeniz gerekiyor. Şimdi asıl önemli yere geldik. Eğer düşük yatırımcıysanız bu süper aylık kartı yüzde yüz almanız gerekiyor. Bunun sebebi, e, yukarıdakiler hadi anında veriliyor mesela bunlar. Ama asıl önemli olan aşağıdakiler arkadaşlar. Özellikle bu. Sürekli, e, otuz gün boyunca sürekli dayanıklılık topluyorsunuz. Bu dayanıklılıklar, örnek veriyorum, canavar kesiyorsunuz, size vites olarak geri dönüyor veya, e, yan ödülleri çok fazla. Ondan dolayı bunu kesinlikle alın. Yani her ay bunu almanız gerekiyor. Bu sizi her zaman öne geçirecek. Ondan sonra, e, araştırma kartı pek tavsiye etmem. Biraz gereksiz. Bunu, bunları alacağınıza, bunları almak yerine, e, işte dediğim gibi şuradaki ara sıra gelen etkinliklerde mesela aylık kartı aldınız, örnek veriyorum buradan, tamam mı? Şöyle, e, şey yapıyorum. Neredeydi? Heh. Buradan iki yüz otuz T L ay-, aylık kartınızı aldınız. Size bir aylık planlama yapayım. Şimdi iki yüz otuz T L'ye bunu aldınız. Ondan sonra bütçeniz diyelim ki, e, ne kadar olsun? iki bin T L, bin beş yüz T L olsun aylık mesela. Ona göre siz söylediklerimi düşürüp çıkartabilirsiniz. Buradan sizin işinize yarayacak. Buradakilerin çoğu değerli arkadaşlar bak. Buradakilerin çoğu normal paketlerden çok çok değerli zaten. Ondan dolayı sizin işinize yarayacakları, e, buradan seçerek mesela, e, diyelim ki kahraman eksiğiniz mi var? Ekipman eksiğiniz mi var mesela? Kahraman eksiğiniz varsa buradan kahraman dönüşünü doksan tanesini alıyorsunuz. İstediğiniz kahramanı seçiyorsunuz. Mesela e, fiyatı dokuz yüz T L. Şafak yoluna geliyoruz. Mesela burada ne eksiğiniz var diyelim. Hızlandırma eksiğiniz var. E, buradan altmış saatinizi alıyorsunuz. Evrensellerinizi alıyorsunuz. Mesela ne kadarmış fiyatı? dört yüz elli T L. dört yüz elli T L'ye altmış saat artı yirmi evrensel. Örnek veriyorum, geçtim. Burada mesela inşaat hızına mı ihtiyacımız var? Ee, aylık planlama içinde. kırk saat inşaat hızlandırması veriyor. Artı iki, dört, altı, sekiz, on. elli saate iki yüz otuz T L. Gayet güzel. <clears throat> Örnek veriyorum aylık kart. Bak bunlar çok, e, yani işinize yarar her türlü. Bunları çöpe attım kafasını düşünmeyin. Mesela, e, şöyle baktığımız zaman bütün hepsini söylüyordu zaten. kırk beş saat hızlandırma. kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş saat. Şu da yanlış hatırlamıyorsam kaça denk geliyordu? otuz saate mi denk geliyordu ya?
on ikiden yüz yirmi on saat yapıyor. iki yüz kırk. yirmi beş saati falan denk geliyor. Toplamda elli, yani doksan saate falan denk geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam dört yüz elli T L'ye süper fiyat yani. Ondan dolayı işte bunu hani kendiniz planlamanız gerekiyor biraz daha hesabınıza göre. Çünkü ben hesabınızı detaylı göremiyorum. Mesela örnek veriyorum, bazılarının kahraman eksiği var, bazılarının araç eksiği var. Ee, ya da bazılarının teknoloji eksiği var, inşaat eksiği var. Bunları buradan sizin belirlemeniz gerekiyor. Hesabınızda hangisi gerideyse, e, biraz ona yöneleceksiniz ve ondan sonra buradan eşit bir şekilde, e, devam edeceksiniz arkadaşlar. Bunlar kesinlikle önemli. Eğer düşük yatırımcıysanız buradan uzak durmanız gerekiyor seçmeli paketlerden. Bundan uzak durmanız gerekiyor. Ondan sonra günlük paketten uzak durmanız gerekiyor. Bu inşaat paketi zaten alınması gerekiyor yüzde yüz. Ee, bu niye böyle yapıyor? Ondan sonra buraya geldik. Ee, bu da çok önemli. Size bakın ne veriyor. Buradan elli K elmas. Acayip değerli bir şey. Tabi bunu, e, elli artı on iki altmış iki K elmas veriyor. on, on evrensel veriyor. İşinize pek fazla yaramaz. Buradaki en önemli şey elmas. Elması yani dokuz yüz T L'ye altmış iki K elmas mükemmel bir şey. Fakat bunu almanız, e, hemen oyuna başladım alayım kafasına yapmayın. Kalenizi önce yirmi sekiz ya da otuz yapın. Ondan sonra alırsanız bu sizin için çok daha iyi olur. Elmaslarınızı da ya V I P'e harcayacaksınız ya da az önceki kahraman, e, çevirme bölümünde kullanacaksınız. Bu ikisi sizin kararınız. Ben V I P'ye harcıyorum. Siz isterseniz kahramana, isterseniz V I P'ye harcayın. Ama başka hiçbir yere harcamayın arkadaşlar. Şimdi başka nereden? Ee, buradan uzak duracaksınız. Burada burası kesinlikle kazık zaten. Ve haftalık neredeydim? Haftalık, haftalık. Heh, haftalık tercih. Buradan da uzak duracaksınız arkadaşlar, düşük yatırımcıysanız. Şimdi gelelim. Ee, nasıl söyleyelim? Şimdi bunu, e, yani düşük yatırımcı değil, hani orta veya üst yatırımcıysanız şimdi size, e, bütün paketlerin avantajlarını söyleyeceğim. Bundan sonrası zaten size kalmış. Hangilerini almak isterseniz, e, sizin bileceğiniz bir iş. Şimdi yüksek yatırımcıysanız zaten bu aylık kartı, haftalık kartı, şafak yolunu, yani buraya çıkan buradakilerin hepsini almanız gerekiyor. Bu savaş biletleri tarzında, tamam mı arkadaşlar? Bunları kesinlikle almalısınız. Ay, bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur yüksek yatırımcılar. Şimdi biz şans hazinesinde y-, yüksek yatırımcı da olsak, düşük yatırımcı da olsak yüz yirmi tane çevirmeye çalışıyoruz. Neden? Çünkü, e, verdiği pakete göre yüz yirmi tanesinde çok fazla parça alıyoruz. Bu da bizi öne geçiriyor. Bundan dolayı, e, bunu almanızı tavsiye ederim. Orta ve yüksek yatırımcılar için.
Bu kesinlikle değerli. Ayrıyetten e, bakın şurada mesela e, bu değerli şans hazinesi. Mesela farklı etkinlikler gelecek. Örnek veriyorum. Ne? E, şanslı kart etkinliği. Oyundaki bana göre, bana sorarsanız en fazla ödül veren etkinlik şanslı kart etkinliği. Neden? Çünkü işinize yarayacak bütün malzemeler, araç malzemesi, ekipman malzemesi, hız, teknoloji hepsini veriyor ve hepsini buradaki paketlerden daha çok veriyor. Yani burada mesela örnek veriyorum dört bin beş yüz T L'ye yüz elli, iki yüz, dört yüz elli, dört yüz seksen saat hızlandırma alıyorsun. Oradan en yüksek paketi aldığında sana örnek veriyorum yedi yüz sekiz yüz saat hızlandırma geliyor en kötüsünden. Anladınız mı? Bundan dolayı mesela yani burada dört yüz seksen saat hızlandırma almak mı yoksa orada yedi yüz saat ayrıyetten yandaki ek ödüller de var yani. Ondan dolayı şimdi e, şanslı kart şanslı kart etkinliğine kesinlikle eğer yatırım yapıyorsanız oradan paket almanızı tavsiye ederim. Şans hazinesi kesinlikle almalısınız. Ayrıyetten şimdi şuraya geldik. Burada e, sürekli değişiyor arkadaşlar seçmeli de. Burada seçmeliden e, sadece almanızı tavsiye edeceğim sadece şey var. Ekipman e, hazinesi var seçmeli. Size mesela kristal veriyor. Örnek veriyorum. Çekirdek veriyor. Oradan e, en fazla kristal alabilirsiniz. Mesela e, buraya geldiğinizde en büyük pakette orada yanlış hatırlamıyorsam otuz iki K ya da otuz üç K kristal veriyordu. Bir tanesini seçince. Üç tanesini seçince doksan dokuz ya da yüz K kristal veriyor arkadaşlar en büyük pakette. Bu bayağı iyi aslında, avantajlı. Ondan sonra burayı almanız pek mantıklı değil ama alırsanız yani şöyle burada mesela bilgelik madalyası veriyor. Bilgelik madalyasını şu an için e, benim almam mantıksız tabi. Ama siz ne zaman alabilirsiniz bu bilgelik madalyasını? Örnek veriyorum. Teknolojiniz açıldı. Bu bilgelik madalyası çok önemli aslında. Burada düello kısmı var ya. Düello kısmını fullleyebilecek kadar e, rozet alırsanız, yani bilgelik madalyası alırsanız sonrasında hiçbir işinize e, yaramayacak. Neden? Çünkü düelloda sürekli size haftalık yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş K rozet gelecek. Bu da sizi çok aşırı öne geçirecek arkadaşlar. Yani eğer e, düşünüyorsanız rozet almayı sadece düelloyu fulllemek için alın. Düello fullendikten sonra rozeti falan aklınızdan çıkarın. Şimdi başka ne var burada? Günlük paketleri almanızı öneririm yüksek yatırım yapıyorsanız. Ondan sonra burada haftalık tercihlerde yine bence almayın buradan. Ya bunları almak yerine bir saniye.
Aynen. Haftalık tercihten yine almayın arkadaşlar. E, çünkü hani buraya harcayacağınız parayı etkinliklerde harcadığınız zaman çok daha fazlası geliyor. Burada aylıklarda zaten bunları kesinlikle almanız lazım. E, buradan yine uzak durmalısınız. Yüksek yatırımcılar bile buradan uzak durmalı. Yine bunlara alabilirsiniz. Düşük yatırımcılar için e, pek işinize yaramaz. bin T L'ye çünkü. Ama e, biraz yüksek yatırımcıysanız bunlar her türlü alınması gereken. Bunu da tabii almanız gerekiyor. E, ve sonrasında e, burada işte dediğim gibi şu etkinliklerin farklıları geliyor. Bu etkinliklerin farklılarında kesinlikle e, en azından hani alttaki gereksinimleri dolduracak kadar paket almalısınız arkadaşlar. Buna mecbursunuz. Yüksek yatırımcıysanız geri düşmemek için buna mecbursunuz. Ee, başka ne vardı? Başka başka başka. Hatırlamaya çalışıyorum şu an. Ee, düşünmeye çalışıyorum. Şu an başka şey kahramanlar vardı arkadaşlar. Yine yüksek yatırımcıysanız e, kesinlikle bir kahraman çıktığı zaman o kahramanın paketini sonuna kadar alınca sizi direkt dört yıldıza atıyor. Eğer hani bu kahraman paketleri bana koymaz diyorsanız kesinlikle alın. Sonrasında o kahraman paketi gittikten sonra çünkü yıldız seviyesi yükseltmek için evrensel harcamanız lazım. Ya da işte buradan mesela şans hazinesi falan onları beklemeniz gerekiyor. Çok zorlaşıyor yani. Ondan dolayı kesinlikle öneririm ve ekip e, mesela Natasha'nın, ardından Tristan'ın ve Cyrus'un silahlarını almanızı öneririm arkadaşlar. Yüksek yatırımcıysanız. Bunlar çok önemli. Ve ve bir tane daha bir şey vardı. Etkinlik. Hatırladım şimdi. Bu tarz bir etkinlik. Onda da e, mesela hani üç bin dört bin rozet alıyorsun. E, on iki rozete mesela Tristan. E, on iki rozete Natasha. on iki rozete Cyrus mesela. Bu şekilde e, kahraman parçası veren e, bir etkinlik var. Yanlış hatırlamıyorsam e, dört bin T L, dört bin beş yüz T L yani en yüksek paketi iki bin tane rozet veriyordu. O rozetlerden e, önereceğim şeyler sekiz, e, yani sekiz parçaya beceri kitabı veriyor arkadaşlar. O beceri kitabı sizin işinize çok yarar. Çünkü beceri kitabı bayağı zor bulunuyor yine. Oradan o etkinlikten beceri kitabı alabilirsiniz. Ya da kahraman parçası alabilirsiniz. Bu ikisini öneririm arkadaşlar o etkinlikte. Şu an etkinlik olmadığı için gösteremiyorum. Ama e, onu da alabilirsiniz yani.
Kısacası buraya şu e, refah merkezine düşen buradaki paketlerin çoğu e, şuradaki paketlerin hepsinden daha iyi arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani düşük yatırımcıysanız olayın özeti e, refah merkezine bakıyorsunuz. Ondan sonra banka hesabınıza bakıyorsunuz. Hangileri mantıklı, hangileri mantıksız hani hesabınıza inceliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ilerliyorsunuz. Şimdi şöyle mesela hani belirli bir para e, söylenmediği için bu şekilde yardımcı oluyorum. Hesabınızı detaylı, detaylı bilmediğim için bu şekilde e, yardımcı olabiliyorum arkadaşlar. Ondan dolayı umarım açıklayıcı video olmuştur. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. E, bütün bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Özellikle hani yanlış yatırım yapılmaması için uğraşıyorum. Çünkü yanlış yatırım yapınca paranız da boşa gidiyor. Hesabınız da hani çok fazla güçlenmiyor. Ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi başka ne vardı? Burada başka bir şey yok. Burayı, burayı sürekli takip edeceksiniz ve işte hangi hesabınıza ne eksikse oradaki onu veren paketlere yöneleceksiniz arkadaşlar. Yani buradaki bütün paketleri gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Düşük yatırımcıysanız, yüksek yatırımcıysanız da zaten almanız gerekiyor. Ve ayrıyetten refah merkezinden de gösterdiklerimi almanız lazım arkadaşlar. Ee, videomuz buraya kadardı. Başka anlatabileceğim paketler hakkında, etkinlikler hakkında e, çok fazla bir şey yok. Yeri geldiği zaman hani aklıma bir şey gelirse yine videolarda e, yavaş yavaş mesela söylemeye çalışırım. Şu an için aklıma gelen başka bir paket önerisi yok arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Videoya yorum atmayı, yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer işinize yaradıysa bir beğeni atarsanız benim için süper olur. Ee, merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi oyunlar.